Benim ismim Ali Egemen Çamoğlu, ilk video. Buna bir 20 like gelsin arkadaşlar. Bugün arkadaşlar şey yapacağız. Üçüncü karakterle ilgili veriler toplayacağız. Arkadaşlar kış arkadaşlar birçoğunuz şey diyecek ki abi o bu oldu, bu oldu diyeceksiniz. Ama arkadaşlar üçüncü karakterde veriler bir topladık. Ve yazda bu hareket etmiyordu. Aa, şimdi hareket ediyor. Bazı kişilerde de bu hareket ediyordu da. Ama bu gözü faltası gibi açılıyor ve etrafa bakıyor. Ama bizim yerinden. Üçüncü karakter tipli aynı. İşte tipli. Arkadaşlar en fazla 20 like lütfen. 20 like gelirse valla çok sevinirim. O üçüncü karakter hareket ediyordu arkadaşlar. Şimdi üçüncü karakterli bir şey. Tiny Dudes sebem ilk başta Tiny Dudes yazdım. O hileyi bu oyunda ilk oynadığım zamanlarda bunu yazdım ve çok korktum şey diye. Çünkü o üçüncü karakter gibi yakalanacağım diye. Bir daha da kullanmayacağım he. Bir daha da yemin ediyorum kullanmayacağım. İşte burada yeni oyunlar falan filan işte. Bizim harita. Ama bizim haritayı nasıl yaptı? Yapmamışlar. Doğru dürüst ne çizemiyorlar. Ama ne yani. Arkadaşlar öyle bir şey var işte. Üçüncü, ikincisi ise arkadaşlar bir tane gizemli bir tane iki ev var. Mesela birincisi şu, birisi şurası karşısı ve oranın üzerinde helikopter var. Acaba diyorum arkadaşlar. Hani biz Richie ile konuştuğumuzda şey olmuştu ya. Konuştuğumuzda gelip şey demiştik ya. Hani Allah Allah. Helikopterin üçüncü karakteriymişti ya. İşte orayla alakalı şu şeyler olabilir. Yani arkadaşlar video birazcık kısa olacak, kusura bakmayın. Çünkü acelemiz var biraz. Abi ne yapıyorsun? Aslında bu oyunla muzla alakası var. Bu oyun muzdan. Muzdan bu oyun. Çok güzel bir ses geliyor. Abi senin
You like it?
Arkadaşlar benimki hileli değil. Çok bir iki ihtimal veriyorum <laughs> hileli olmasına zaten. Zaten eskiden videolar çekecektim de orada da al polis geldi. Al. Al. Bir de hareket çekiyor polis. Arkadaşlar ben polisten kaçıyorum. Herkese görüşürüz. Hoşça kalın, bay bay.